Evet, çekme karavanımızın güvenlik önlemini nasıl sağlıyoruz? Onun hakkında biraz bilgi paylaşmak isterim. Knott markasına ait şöyle kaplin kilidi kullanıyorum. Çeki topuzu yerine geçen şu kısım şu kısma geçiyor ve sonrasında kilidini vuruyorum. Böylelikle bir nebze de olsa güvenli olduğunu düşünüyorum. Takması çıkarması çok kolay ama gayet güvenli. Bunu şeyde kullanamıyorsunuz. Stabilizatörlü bir çeki oku kullanıyorsanız onunkiler farklı. Bu sadece bu tarz olan başlıklarda kullanılıyor. Ona dikkat edin. Bakın şu an zaten şurası içeri çıkıyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde kilidi vurduktan sonra tam sıkı pozisyonda kilitliyorum. İşlem tamam. Bakın. Artık işlem tamamlandı. Sonrasında şunu tekerin kilidine takıyorum. Bir veya iki adet siz kullanabilirsiniz. Ben bir adet kullanıyorum. Zaten güvenlikli bir alanda şu an. Şu şekilde açtıktan sonra şöyle çıkıyor. En büyük maksimum açıklık boyutu şu. Yani şu an aracıma da istesem takabilirim. Şu şekilde çit diye girdiğinde mafsala bastığımda kendini kilitliyor. Şu an onu da takalım. Şu şekilde çıkardım. Bunu iç tarafa alıyorum. Anahtar tarafı bende kalsın ki rahatlıkla işlem yapabileyim. Şu şekil. Evet, şu an işlem tamam. Şu şekilde bağlantısını yapmış bulunuyoruz. Hem kaplin kilidi hem teker kilidi. İlave olarak karavanımın içerisinde de Apple'ın AirTag cihazını kullanıyorum. Telefonumla da bağlantısını yaptım. Zaman zaman oradan da yerinin kontrolünü yapabiliyoruz. Tabii bir takip cihazı gibi işlem görmese de en azından anlık yerine ya da en yakınında bir Apple kombinasyonundan bir cihazdan sinyal aldığında yerini bize belli edebiliyor. Güvenliğini kısaca böyle sağlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.